Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nesta'inu. Değerli izleyicilerim, bugün 1400 yıl önce Yahudiler güçsüz oldukları bir günde Kur'an-ı Kerim niçin bunların tehlikesinden bu kadar bahsetmiş olsun? Halbuki bakıyoruz bir Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik günleri dediğimiz, yılları dediğimiz asr-ı saadette Yahudiler dünya çapında çok güçlü değildiler. Mesela en az Hristiyanlar gibi veya Mecusiler gibi, yani Pers İmparatorluğu, İran Pers İmparatorluğu veya Roma Bizans İmparatorluğu kadar dünyayı o kadar onları idare etmiyorlar. Dünyada bir siyasi, askeri ve iktisadi fazla bir güçleri yoktu. Ama Kur'an-ı Kerim o gün ya Hristiyanları değil, Mecusileri değil, diğer ateistleri değil, çok Beni İsrail üzerinde duruyor. Niye? Üç şeyden dolayı. Bir, bu iğrenç kavim dünya malı için her türlü rezaleti yapacak bir karaktere sahiptir. İki, bunlar dinlerini değil, kavimlerini müstesna bir kavim, en üstün kavim değil. Bu kelime basit kalıyor. Kendileri dışında diğer bütün insanları Allah-u Teala onların inancına göre sözüm ona, onlara yeryüzünün bütün insanları onların istifade etmeleri için Cenab-ı Allah tarafından onlara eşya olarak kabul ediliyor. Yani mesela biz nasıl ki bahçemize armut elma toplamaya giderken, bostanımıza kavun karpuz toplamaya gidip orada onları alıp kesip istediğimizi yiyip istediğimizi götürüp satmada istediğimiz şekilde onlar üzerinde tasarruf hakkına sahip isek ve biz bunu yaparken niye bir merhamet, şefkat veya bir acıma duygusu bizde hasıl olmuyor? Çünkü acınacak bir durum değil ki. Cenab-ı Allah onları insanların istifadesi için yarattığına inanıyoruz. İşte Beni İsrail bu kavimin ikinci tehlikesi kendileri dışında bütün canlı cansız varlıklar, kendileri dışındaki insanlar da dahil, hepsini Beni İsrail kavminin istifadesi için Allah'ın yarattığına inanıyorlar. Onun için insanlar acımıyorlar. Bunlar çocuk öldürürken, hastane bombalarken, okul bombaladıklarında, cami imha ettiklerinde, kadın, erkek, yaşlı, hasta demeden insanların üzerine bomba yağdırmayı normal kabul ediyorlar. Yani biz nasıl böyle tabiri caizse bahçemizdeki her türlü haşeratı yok etmek için bunu zevkle yapıyorsak onlar da öyle. Üçüncüsü de kardeşlerim, Tinet olarak bunlar mal ve güç bunların eline geçtiğinde sadece Müslümanları değil, sadece inananları değil, yeryüzünün tamamı için bunlar büyük bir tehlike arz ediyor. Yani Allahu Teala bir, Müslümanları bunlar gibi maddeperest olmayın. Çünkü madde için bunları yapamayacağı hiçbir tahribat yok, hiçbir katliam yoktur. Sakın onlar gibi olmayın diye hem bizi uyarıyor hem de onların bu tinetini anlatıyor. İkincisi, onlar kendileri dışındaki diğer bütün canlı varlıklar, insanlar dahil bir eşya gibi bütün canlı cansız varlıklar üzerinde tasarruf hakkına sahip olduklarına inanacak kadar hırçın ve acımasız insanlar olduklarını bize beyan etmek için o tehlikeden o gün bahsediyordu. Üçüncüsü, bunlar güç ve kuvvet, askeri, iktisadi ve siyasi güç bunların eline geçti miydi? Bunların yapmayacağı hiçbir cinayet, hiçbir vahşet yoktur. O gün böyle bir güçler olmadığı halde Kur'an-ı Kerim ileride böyle bir şey olmasın diye bunlara karşı dünya insanlarını ya eyyühennas ya eyyühellezine amenu şeklinde hem iman ehlini hem de insanlık ailesini uyarmasının sebebi de budur. Allah-u Teala onların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Hususen şu anda onların ezmeye çalıştıkları Filistin'deki kardeşlerimizi onların tasallutundan, zulmünden halas eylesin. Kısa zamanda Siyonizmin ve Yahudinin yeryüzüne tekrar dağılıp yurtsuz yuvasız kaldıkları ve Müslümanların Filistin'i Filistinli Müslümanlar tarafından, dünya Müslümanları tarafından Filistin'in Müslümanlar tarafından idare edildiği günü görmeyi Rabbim bize nasibi müyesser eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.